Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft maceramıza kaldığımız yerden son hızımızla devam ediyoruz. <clears throat> Şu evi görüyorsunuz değil mi? Şuraları falan. Demin ben bir video çektim. Bayağı bir yarım saatlik falan video. Bu evi yaptık. Yaptım. Bu, şunlar video dışında yapmıştım zaten. Böyle buraları falan kapattım işte. Ee, hem de ışıklandırdım. Ee, burada şehirler aldığımızda hmm, bu bunların hepsi yetmiş ha. Buğdayları aldığımızda suyun içine falan düşüyor. Oradan çıkmak için tarlayı falan bozuyorduk. Onu olmasın diye. Bir de böyle gittim. Bence çok güzel bir ev oldu. Şurayı düzeltmem lazım bir ara. Çok güzel bir ev yaptım böyle iki odalı. Ulan o kadar güzelim video. Bir çıktım. Ses kaydını ee, şey yapmıştım aslında, başlatmıştım. Video iki kısımdı. Bir yerde bir hata olmuş. Tekrar başlatmıştım. Önceki ses kaydını kaydetmemişim. Çık demişim. Gürültüyü temizledikten sonra Audacity'de sonra onu kay- e, sesi ver deyip kaydetmemişim. Ona kapatmışım. Gitti ya. Güzelim videonun sesi gitti. O yüzden öyle yayınlayamayacağım için bunu da bir e, çatı yapacaktım diğer bölümde. O yüzden onu bu bölümde yapacağız. Önceki video gitti. Güzelim video. Sonra ben video dışında neler yaptım? Bayağı bir e, işte bu tahtaları falan toplamıştım. Bunu yapmak için. İşte şuraları görüyorsunuz. Gitti tahtalar. Madene güzel bir merdiven yaptım. Maden gayet güzel oldu. Şimdi bu, bu, bu videoda da şu çatıyı halletmeyi düşünüyorum. Çatı bayağı uzun sürecek de. Çatıyı video dışında mı yapsam şu an karar veremedim. Çünkü o bayağı uzun sürüyor. Ve düş kalk düş kalk biraz şey olacak ve sıkıcı da olabilir şimdi çatı, bilmiyorum. Şu an karar veremedim de. Tahtamız da yeterli var mı? Bundan var. Çatıyı da dur. Şundan yapacağım çatıyı da. Farklılık olsun. Dur bakayım bir yapmaya başlayayım. Baktık çok uzun sürüyor. Hızlandırırım en fazla. Tamam. Bundan bayağı bir gerekecek bize. Huştan. Şöyle şunu bir al bakayım şöyle. Merdiven. Şunun yerine merdiven koy. Heh. Şimdi oranın çatısına nasıl çıkmayı planlıyorum biliyor musunuz? Bakın. Şuradan hop. Ev... Ulan takıldığı yere bak ya. Lan oyun takıldı, kendimi aşağıda buldum ya. Ya böyle bir şey yok ya. Her düşümde ben oradan çıkacağım. O yüzden şuraya bir tane dur. Onun içinde crafting table vardı. Şuraya bir tane merdiven yapayım da. İskele mabında. Ee, şundan yapayım merdiveni. Merdiveni nasıl yapıyorduk ya? Çubuktan yapıyorduk değil mi? Şunları bir ver bakayım. Bu kadar yetiyor mu? Üçer taneden altı tane öyle büyük ihtimalle yetecek. Şu ön taraftan çıkabiliriz. Şurayı da şöyle gayet güzel yaptıydım taştan baştan ama çok güzel video olduydu da. Neyse canımız sağ olsun değil mi? Yapacak bir şey yok. Şimdi burası böyle olacak. Ee, Şu an düşünüyorum nasıl yapsam diye. Full dön, full dönmeyelim aynen. Bizim klasik şu diğer tarafı yaptığımız çatı şekliyle mi yapsak? Öyle yapalım değil mi? Önce dur aşağıdan şuraları aşağı bir ineyim. Şuralar şöyle ters bir şekilde. Ha düz oluyor. Böyle de olur. Tamam. Şu şekilde etrafını bir çevirelim aşağıdan. Tam düşecek zamanı bulduk. Dediğim gibi çok uzun olursa videoyu hızlandırabilirim de. Şöyle yap. Ha güzel. Köylüler de geçen videonun sonunda geldiler. Böyle evin etrafında falan dolaşıyorlar. Yeni yaptığımızı anladılar herhalde. <laughs> Onların da bayağı hoşuna gittim. Köyümüzün büyümesi. Çatı şuraya sığacak mı? Sığacak herhalde. Dur şunu bir al. <clears throat> Bu baltayı da yapmayacaktım. Demir balta yapacaktım. Hemen eve gitmeye üşendiğim için. Diğer videoyu tabii siz izleyemediğiniz için. Hemen şuradaki crafting table'dan yaptım bir tane. Ya bunu niye normal koydum? Vallahi bak normal koymama rağmen. Allah Allah. Şöyle mi koyacağız? Tamam öyle koydum ben demin. Orayı boş bırak, orayı halledeceğiz. Şöyle olsun. Şurayı da... Aa dur dur. Onlar fazla. Onlar olmayacak. Şunlar olmayacak. Direkt şey çatı yapacağız ya. Şu da olmayacak. Güzel. Şimdi yukarıya bir çıkalım. Yukarıya bir çıkalım. Heh. Şöyle. Buraları böyle böyle gideceğiz artık. Şu arkayı da yapmayacaktık. Orayı da yanlış yapmışız. Şimdi onu boş ver de. Şunlardan yerleştirelim değil mi? Şunlardan bir kat yerleştireceğiz. Hı. Şundan ver bakayım. Çatıyı bu renkten yapmak bence güzel olacak. Göze hitap edebilir. Öyle değil mi? Aynen. Hmm, öyle yapmasaydık keşke. Neyse. Aşk bir kahkaha senden duyunca daha güzel. Sevmek bir dokunuş, o sen olunca özel. Şöyle şuraları bir. Bir tane de çatı katı yapabiliriz ha. Şuraya da yaptığım iyi olmuş. Bak buradan dolanıp geliyorum.
İki tarafı da eşit getirmeye çalışacağız bu arada. Şu ön taraf için de güzel bir fikrim var, bakalım. Düşündüğümü uygulayabilirsem gayet güzel olacak. Şu an merdivenim kalmayacak. Merdiven yetmeyebilir bile. Gerçi huş, huş odunu varmış bayağı. İçeriden biraz merdiven yapayım geleyim. Hepsini yapmayayım da gördüğünüz gibi lazım oluyor. Şöyle. Şu dursun da şunu da bir çevir bakayım hepsine. Şunu da yap. Ay. Yanlış yaptık. Tamam. O kalanı bize yeter. Niye girdin lan bu? Allah geldi. Çalışma oraya kapıyı da kapat ha. Ben senin için bıraktım bak kapıyı. Heh. Şimdi şurayı mı tamamlayacaktık en son? Tamamlamışız. Şöyle gideceğiz. Sonra da buradan bu tarafa doğru gidelim. Akşam oldu. Da buraya yaratıklar falan çıkamayacağı için. Tamam. Şimdi şuraya geldiğimize göre neyse şuradan bir başlayalım. Şu burayı da bir yapalım şöyle. Güzel güzel. Şöyle bir şundan at. Ver bakayım şundan. Burasını çiftlik evi olsun diye yaptık da e, bizim evden daha güzel oldu. O yüzden burada da yaşamaya devam edebiliriz. Orası işte malze- orayı malzeme deposuna çeviririz. Buraya da yaşanacak yer yaparız. Bakalım ya. Buraya yatak falan taşıyacağım. İki oda olacak burası. Heh, tamam. Şimdi şu atlayayım da. Orada bir tane boşluk kaldı, onu gördüm. Şuradan giderken koyacağım oraya. Hatasız bir şekilde yapıyoruz. Biraz yavaş o. Shift'e basarak yapayım. Biraz yavaş olsa bile risksiz oluyor. Düzgün koyuyoruz hepsini. Ya düş ya, ne olacak. Ama ben yatayım uyuyayım da sabah olsun. Şimdi siz bir şey görmüyor olabilirsiniz çünkü. Videoda öyle karanlık çıkıyor. Şu üstü de tamamlayacağım. Gidip eve yatacağım, uyuyacağım. Yarın devam edebiliriz. Sabah olunca devam edebiliriz.
Hı. Merdiven de bayağı az kaldı ya. Şuna baksan yirmi üç tane kaldı. Bura yetmeyecek büyük bir ihtimalle. İskelet geliyor da oradan şuraya bir bakacağım nasıl gidiyor. Oo. Çatı işlemi mükemmel gidiyor şu anda. Bakalım. Ee, bir gideyim yatayım uyuyayım da. Bir an şunu, şunu iskeletin kafası zannettim. Yatsana be. Ya nerede bu canavarlar? Çatıya mı çıkmışlar gene? Şu mu canavar? Bu mu, bunun neresi canavar? Sen onun ne, ben onun bana ne zarar olabilir ki? Etrafımda gerçi bu oyun nereden bilsin benim bir evin içinde yattığımı değil mi? Gidelim. Buradan alacağım bir şey var mı? Yok. Cadıya bak, şu cadıyı halledeyim ya. Bak cadı da hep örümceklerle geziyor ha. Örümceklerin gözünü alıyor, yine de örümcekler gidiyor bununla geziyor. Ver şunu bakayım. Şişe düştü bir tane. İki tane cam şişe düşmüş. Bunları da bir halledeyim de başıma bela olur geceler. Yatamam geceleri, ellerimi tutmadın yar, yatamam geceleri. Dırırırırırırın. Yitirdim. Nasıl daha şarkı? Çok güzel bir şarkı. Şimdi şuradan biraz daha gelelim. Yanlış oldu ama neyse. İki tarafı da aynı şekilde götürmeye çalışacağım. Şöyle. Bunu şuradan koyacağım. Çünkü diğerini bize lazım. Sadece şunu ondan yapacağım. Dur. Şöyle. Dur, önce şu tarafa bir yapalım. Gerçi içeriden onları alacağımız için onları tekrar şeye çevirebileceğiz aynen. Buradan oraya atlanır mı? Dur bakayım. O güzel atlanıyor. İkisini böyle böyle bitireceğiz artık. Hı. Sen şundan koy bakayım şuralara. Bunları geri... Aa, uçtakileri almayacağız gerçi. Şu uçtakine düzgün koy. Heh. Bitti bu da. Şimdi. Merdiven inip merdiven yapmam gerekecek. Ve buradan atlarsam bayağı bir kötü olur. Şuradan bari atlayalım da. Ya sen ne geziyorsun benim yaptığım evde kardeşim ya?
Şimdi şunların hepsini bir çevirsen. İçerideki şeyleri de toplasaydık. Neyse ulan o kadar huş odunu bile yetmedi ya. Böyle bir şey yok. Şu önden bakalım çok mu şey oluyor? Yok gayet güzel oluyor da. Güzel olmasına güzel de. Ya çık şuradan kardeşim ya. Zıpla ha. Oo. <laughs> Arkadaş böyle bir şey yok zaten şurada yer. Şundan ver. Tamam. Güzel gidiyor. Çok az kaldı zaten. Gerçi dur lan buraya çıkmayacaktım. Karşıdan koyacaktım da. Onu unuttuk. Toprak koyayım. Şuralarına şöyle. Şöyle. İçeriden onların hepsini alacağım. Ama buralarına normal şey koymam gerekiyor. Şurasını e, zaten arkalı önünü kapatacağımız için. Şimdi. Son bak son kat gene şey olmadı. Ve <laughs> son kat kalma, kalmışken oldu bu ya. Şunları, şunları bir versen. Bunları komple bir toplayayım da önü arkayı kapatacağımız için o zaman da lazım olacak. Şurada duracak. Şurası, şunları da ver bakayım. <clears throat> Buraya güzel bir çatı katı da yaparız. Gayet güzel olur. Hmm. Şuradan da biraz ver. Hmm. Tutmadım yar yatamam gece. Ah demir baltam olsaydı. Taş balta çok geç kırıyor ya. Neyse acelemiz yok. Güzel. Şurayı da alayım da kötü durmasın bari. Daha burayı iki kat almam lazım. Şundan bir tane koy şuraya da. Şuraları şöyle kapatacağımız için. Hı. Buraya da özel bir fikrim var. Şunları koymasaydım keşke. Buraya bir güzel bir şey yapacağız çünkü. Hem balkona, balk, balkon gibi mi olsa burası da? Olabilir. Ya balkon olacak ya da orayı değişik bir çatı yapmayı planlıyordum da. Şöyle bir çatı dur lan bir deneyim. Dur önce çatı yapmayı deneyeceğim. Çünkü her zaman yapıyoruz balkonu. Çatı tarzı daha güzel olacak diye düşünüyorum ben. yirmi tane oldu.
De oraya nasıl çıkacağız? Şuradan atacağız kendimizi mecburen. Oho, şuradan da koyacağım için aşağı düştüğüm iyi oldu. Şöyle koyacağım şuraya. Hah tamam. Yan taraf. Ya dur lan, şuraları ne yapalım? Yapalım mı? Yapmayalım mı? Dur bir yapalım. Bir fikrim geldi. Şu an deniyoruz. Tamamen doğaçlama. Şunu bir kır ya. Şunları sen bir ver bir. Şuradan yap merdiveni. Merdiveni ver. Hah. Merdiveni şuradan yapsana. Ha gerçi camdan merdiven yapılmayacak oraya da. Tuh. Neyse. Şöyle yine atlayacağız mecburen. Çok canımız gitmesin. Şöyle yapalım da. Şöyle buradan dolanacağız. Hı. Ama buranın şeyi olmayacağı için. Dur şurayı bir kapat. Başka merdiven yok mu? Allah Allah, ne kadar çok merdiven şey sıkıntısı yaşıyoruz biz ya. Şurayı alsam gider mi? Gitti ya. Burası şeymiş. Nereye almam gerekecek? Şu. Almaya kıyamıyorum. Buradan da şey çık. Aa çıkmadı, tamam. Burayı, bu sırayı komple alabilirim. Şu altı da alabilirim. Hı. Şöyle de alabilirim. Büyük ihtimalle olmayacak. Biz orayı e, balkon yapacağız da. Şöyle bakacağım. Ha tam buraya. Aa. Burayı almama gerek yok. Balta da kırılacak ha şimdi. Güzel güzel. Ha tamamdır. Şimdi inmem mi gerekiyor yine? Şuraya atlar mıyım? Hop güzel. Aa gene daha hafifletemedim ha. Buraya atlamadım ben. Yemeğe bir ye ya, öleceğiz ya şimdi. Hı. Şunları sen gene bir merdiven yapsana. Bunların hepsini merdiven yaptığıma pişman olacağım ben eminim. Olmayacak şura çünkü. Çık şuraya, çık şuraya. Hı. Şundan ver bakayım. Hmm, bura niye böyle oldu ya? Şura normal oldu da. Şöyle dolandı, tamam. Allah Allah.
Hı, tamam. Böyle olması gerekiyor. Şöyle çünkü. Böyle olmayacak aslında da. Şöyle bir tane daha kapatırız ya. O kadar önemli değil de. Bura olmadı ki. İstediğim. Ha gerçi oldu ya, bir saniye. Şöyle şurayı saçma olarak çevirmişiz. Burayı çevirmeyecektik sadece. Yo, çevirecek miydik? Burayı çevirmişiz. iki, bir, iki çevrilmiş. bir, iki çevrilecek işte. Şurada çevrilecek. Tamam. Çevir, e, iyi de çevirince şeye denk geliyor. Mesela burayı biri çevirdin, iki. Burayı şu şekilde anca şu şekilde çözeceğiz burayı. Şu şekilde burayı kapatmamız gerekecek. Şöyle kapatacağız. Sakin. Hı. Burayı kapatıp böyle olacak anca. Tamam. Buraya da cam yaparız ya. Aynen öyle, daha da güzel olur. Şimdi şu tahtadan bir tane mi kaldı? Harbiden bir tane mi kaldı? Ve biz şu yukarıyı bile şey yapmadık. Dur. Orayı bir halledelim. Şuraya yarım kalmış çünkü. Hı, güzel. Üstte tahta yapmam gerekecek. Nereden alabilirim? Şu dıştan bakabilirim. Dur. Buradan alacağım yer kalmamış. Gidip huş odunu toplayacağız ya. Ha, şuranın içi yok zaten. Gidip huş odunu toplamaktan başka çaremiz yok. Ça ama sabah toplayalım. Akşam oldu. Kule, bak kule de açığa çıktı şuradaki ağaçları aldığımda. Aynen. Çok güzel oldu ya evimiz. Bayağı güzel oldu. Dur bakalım. Biraz huş odunu toplayıp hemen orayı da hallettikten sonra bölümü bitireceğiz. Ve çok güzel bir ev yap. Arka taraftan niye çıktım? Neyse şuradan bul. Aa dur dur. Bir tane de adam gibi şöyle demir, güzel bir demir balta yapayım. Ben demirlerin hepsini şey yaptım gerçi. Blok yaptım. Ha yok, blok yapmadığım demir vardı. Heh. Şunu bir kapat ya, üşüdüm. Şimdi iki tane balta yapacağım. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde de. Çubuk ha. Çubuk da güzel. Şu demiri geri sen at yerine. Şuraya at. Şu baltayı da şunu bir değiştir ya. Bu nedir ya? Hı. Şimdi huş huş. Şurada bir iki tane vardır. Peş peşe. Bunları bir huşlayalım. Ha güzel.
Aslında bu kadar da yeter de bize. Ne olur ne olmaz tarzına biraz toplayacağım. Şurada var mı? Şurada bir tane var da. Dur o ikiyi de alayım döneyim. Güzel. Bu ormanlar da komple buraya da biraz ağaç ekmeyi düşünüyorum. Burada bayağı bir sınır açıldı. Burada da deniz var. Ya buralara kadar genişleyeceğiz yani. Bayağı bayağı güzel büyük evler. Yani bina falan bile yapmayı düşünüyorum. Hani e, Minas Tirith falan yapacağız dedik ama onu başka bir seride yapmayı düşünüyorum. Aslında bilmiyorum. Zaman ne gösterecek. Yeter yeter, oraya da uğraşmayalım. Videoda çok sıkıcı olmasın. Bizim şey gayet güzel duruyor. Nedir evi? Oo, buradan süper görünmüyor mu yalnız? Evin çatısı buradan çok hoş görünüyor. Şunu da ye. Heh. Evin çatısı uzaktan hoş görünüyor. Şöyle de hoş görünüyor. Evi güzel yaptık. İçeri niye giriyorum ki ben? Unuttum, kafa daldı. Evi Allah için güzel yaptık. Şimdi. <clears throat> Şunları o otuz tane bayağı toplamışız aslında. Şöyle bir kapatacağım güzel güzel. Sonra içeri gireceğim. Şurayı da kapatacağım. Buraya camlık boş şey bırakacağız. Yer bırakacağım. Buraya cam koyacağım çünkü. Şu iki şey. Şu yukarıyı kapatacağım ama. Dur şurayı kıracağım bir saniye. Şöyle şöyle yaptıktan sonra şöyle şöyle. Şunlar fazla. Bu kadar da olmasın. Şu şekilde bir cam olacak burası. Aynı şekilde karşısı da. Sen şu küreği versene bana be. Topraklar o kadar iğrenç durdu ki. Hı. Şundan koyarım daha iyi olur. Böyle değil ya. Bundan değil yani. Şundan. Şurayı şu şekilde kapat. Aa, burayı da kapatalım gerçi ya. Bir saniye. Buradan şöyle olsa olacak cam. Birazcık yamuk olmuş. Şöyle şurayı bir kapatalım. Böyle olsun. Şurası cam da şurası olsun. Şöyle cama da şuraya çıkıp. Ha, burayı tahtayla, aynen zemini şöyle tahtayla çevireceğim. Buraya da ayrı bir zemin yapıyoruz da. Onda pek <laughs> manası yok aslında. Şurası yüksek olsun diye yapıyorum sadece. Sadece orayı düşündüğümüzden yapıyoruz. Şunu bir kır ya. Ne gıcık şeysin sen kardeşim.
Hı. Hem buranın camı da çok aşağıda görünmez. Buranın zemini de, üst katın zemini tahta oldu. Yetmedi ya. O kadar huş ağacı topladık, yetmedi ya. Böyle bir şey yok ya. Ben yine mi huş ağacı toplamaya gideceğim? Buranın camını nasıl koyacağız? Şöyle bir koyayım da. Dışarıdan iyi görünsün sadece, yeter. İçeriği halledeceğiz zaten. Dur bakayım şuradan görünümüne bir bakayım ben. Önden görünüm. Ay. Ezdik ya. Şunu bir versene. Tohum da ver. Güzelim tarlamızı ezdik ya. Oo, yalnız var ya. on numara durmuyor mu? Şuradan al. Şöyle al. Çok güzel durmuyor mu ya? Ben çok beğendim. Bence çok güzel. Şu, şuradan bir de bakalım. Şöyle bakalım bir de. Oo. Baya baya güzel duruyor da. Şöyle bakacağım. Poz ver lan. Gitti poz vermeden. Sen bari poz ver gel. Güzel. Burada da videoyu bitirelim. Ben oraları video dışında hallederim. Teşekkürler izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.